Sopaya geçtiler. Aynı anda attılar, olmadı. Hata sayı alacak.
İyi ki doğdun aşkım.
<laughs> Neden üç tane mum koydunuz? Bir mum eksik olmuş ya.
otuz altı. Ha?
Bu dua denen bu ne? Dilek mi tutayım?
Dilek.
Dileğin, dileğin olsun da yaptık.
Dilek Mustafa.
Oğlanlarım, gelinlerim, dünürlerim hep beraber, sizlerle beraber hep mutlu olalım da.
Amin.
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 Teşekkür ederim. Şey yapmayın.
İyi ki doğdun Mustafa. <laughs> Sağlık, sıhhat, uzun ömürler dilerim.
Doğum gününüz kutlu olsun. Nice
Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun.
yıllara.
Sağ olun.
Doğum günü hediyenlere.
Teşekkürler.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Bu ne?
Ablamla ikimizin.
Ha, sağ ol. Yoğurt mu bu?
Hayır bak ne.
Ben be beyaz gibi gördüm, yoğurt zannettim ya.
Nazmi gel lan.
Oraya. Olur mu şey ya?
Dur kapat. Dik tut.
<laughs> O bir kutu alıyorum. Şeritem cereti şey etmez.
Vallahi her iyi geldim, ben çok seviniyorum ya her gün ya. Çocuklar gibi mutlu oluyorum ya böyle.
Ben hiç sevinmiyorum.
Bu fincan belli.
İhtiyarlıyorsun.
Ablamla ikimiz kahve içinde aldık.
Hı. Aşkımla ikimiz kahve içelim.
Karşılıklı.
Oh.
Batuhan'da top etabında büyük kriz.
Kemal Sunal gibi yemek götüreyim gittiğim yere. <laughs> Sefer tası gibi.
Şimdi üstüne gitti.
<laughs>
İyi, gayet güzel.
Bir daha yaşayacağını
Teşekkür ederim.
İyiyse
Batuhan'ı düşünmüyorum ama tabii
Ha?
Gülü gülü kullanın.
İyiyse
oyun temposu farklı bir tempo.
Biz alay getirmiyor mu?
Teşekkür ederim.
Ha?
Batu hızlı, Ayşe de geliyor.
Alay.
O bitmez.
B C.
Hani için.
İbo, şimdi şeyin sesini kıssaydın ya.
Evet sesini al.
Orta kata indi Ayşe.
Ha, o Hakan gelin hediyesi.
Biliyorum sesini.
Kumanda nerede ya?
Batuhan da indi.
Kumanda. Kes.
Evet, kumanda burada.
Bu da deli. Bu deli.
Kumanda orada var işte.
Ayşe en alt katta, Batu çok dikkatli.
O sesi bozuyor ya. Ay şey deyip duruyor. Gıcık oğlum onu ya. Evet, pasta kestim. İlk önce en çok sevdiğini vermiş. Aşkını yedirirlermiş.
Öyle miymiş?
Tabii.
Ben sana burada koyacağım.
Bilmem gar kimi yedireceksin.
Tamam.
Ben aşkısını yediririm önce.
Orada alırım ben.
Getir keselim gel. Barba keselim gel.
Ha?
Şöyle koyalım.
Kimi yedireceksin bak gari.
Herkese.
Hediyemi şöyle oraya doğru bir yer alalım da bıçakla dikkat et.
Anahtar.
Gel aşkım beraber keselim gel.
Tam bardakları getir masanın üstüne.
Oraya getir.
Müjde buraya girdi.
Al poşeti gidiyor.
Bizim ağzım dek gireyim de.
Hı, çıkar. Nereye gittin oraya?
Ben çay bardağımı getireyim.
Seninle kesecektik ya. Değil mi aşkımla beraber keselim. Biz evlendiğimiz pastı pustu kesmek yok. Var hindi keselim.
Tamam, bizi erken geldik.
Hadi gari seni bekliyorum.
Geliyor.
Şey, çay içecek olan gazoz mu içeceksiniz çay mı onu gör getireceğim.
Dur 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 pastamızı keselim aşkım lan dur.
Hı. Hadi bakalım.
Acele etme dur. Ha.
Hadi bakalım.
Hadi.
İkimiz beraber şöyle bir keselim ha.
Aşkın mı şaşkın mı?
Hı.
Sen kesiyorsun ben kesiyorum anlamadım. <laughs> Ben mi?
Yani e, şey yapacaksın da ondan dur.
Dur lan dur. Az bir şey küçük bir şey. Dur, dur ben seni yedireceğim lan.
Ha.
Aç ağzına geldi.
Bu bıçağı sokak
İbo pasta kestiğin zaman en çok sevdiğini yedirir önce.
O zaman kend, kendin ye o zaman.
Ablan yediriyor. Aşkımın yediriyor. Ben kendimi sevmeyin ki. Aşkımı seviyorum ben. Gerisi sana ait. Şimdi bir dahaki seferi yedi sene sonra kutlayacağız.
Yedi sene sonra.
Onun sebebini söyledim değil mi?
Söyle.
Şimdi ben pazar günü doğmuşum. Yıllar önce. Ama bir, e, bir sene sonra pazar olmuyor. Pazartesi oluyor. Bir sene sonra salı salı, çarşamba, perşembe gidiyor. Her yıl bir gün atıyor.
Tamam, aynı gün denk getireceksin. Her gün aynı gün.
Her yıl bir gün atıyor, bir gün atıyor. Yedinci yılda tekrar yine aynı doğduğum gün pazar günü denk geliyor.
Yedi yıl sonra pazara denk geliyor. He.
Anladık mı?
Pazar günü olduğu zaman oldu.
Yedi sene sonra pazar günü bir daha kutlayacağız.
Tamam. Ayşe, ba Ayşe babam seni sevmiyor mu?
Ölmezse.
Seni yedirmedi herhalde.
Yok pasta benim ya, ben kesiyorum, en sevdiğimi yediriyorum ilk.
Ha, Ayşe babam seni yedirmeyi.
Ayşe Bey bol olsun.
Yok.
<laughs>